Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün El Clasico oynayacağız. Bir maç Madrid, bir maç Barça ile oynayacağız. Maç ikinci yarıdan başlıyor. Anlayamadım. Neyse gidelim bir. İlk önce Real Madrid'le oynayacağım. Bugünmüş El Clasico hatta. Şöyle bir kadroya bakalım. Arda'yı oynatmayacağım. Neyse böyle çıkacağız maça. Şimdi maçımıza geçelim. Şimdi maçımız başladı. Carvajal. Hop zınk bir çalım. Bu arada Carvajal sakat değil mi, neden oynatıyorsun diyecek olursa. Dalgınlığıma geldi. Şimdi fark ettim ama. Şimdi geliyoruz. Rodrigo. Rodrigo bu oyunda zihinsel engelli arkadaşlar. Bunu da bir söyleyeyim. Baştan söyleyeyim, neden laf atacaksın diyenler olursa. Bellingham'da ufak bir gerizekalılık var ama. Onun bu arada La Liga lisansı ne güzel o yapmışlar lan. Tchouaméni. Tchouaméni'den Arda Turan driblingi izledik az önce. Mbappe. Döndü Mbappe senin ben an ya. Pedri. Pedri. Ya beyler De Jong'a ne oldu lan, öldü mü? Hiç görmüyorum bir yerde. Ferran Torres geliyor şimdi. <laughs> Rüdiger'den bir tokat geldi. Oğlum ne oluyor? Biz nasıl gol yedik? Koy. Modric. Rodrigo. Bellingham. Kalecinin üzerine. Naki Peña var kalede beyler, ne iş? Mbappe. Döndük Rodrigo'ya. Rodrigo. Kaleye baktı. Hocam faulümü alırım. Mendy kaptık. Kaptırdık. Bellingham. Hadi bir kontra atağa çıkalım beyler. Hadi lan. Geçersin Cubarsí lan. on yaşında çocuk ya. on yaşındaki çocuğu geçemiyor Vini ya da. Ve maç bitti. İlk maç bir sıfır Barça yendi. Büyük ihtimalle şimdi Barça ile oynadığında da Real Madrid bizi yenecek. Hadi o maça geçelim. Şimdi arkadaşlar Barça'ya geçtik. Barça'nın kadroya bakalım. Hmm. Hmm. Böyleymiş kadroları. Da Casado yerine De Jong mu oynasa, ne diyorsunuz beyler? Böyle çıkalım. Kadromuz iyi oldu böyle. Bir şeyler yaparız bence. Profesyoneldeyiz yine. Maça geçelim. Başladı maç. Valverde. De Jong. De Jong benden habersiz pas verdi az önce. Ben bir şey yapmadan. Bellingham'dan kaptık. Rafinha. Rafinha sen... Aa. Geçti. Hoca foul. Of yatırdı. Hocam oyun kasıyor gene. O, o neydi? Ben ne izledim az önce?
Mal mal pas yapıyoruz. Konde, Rafinha, Yamal, Yamal. Uzun oynadı Ferran Torres'e. Harika bir pas lan. Torres. Yamal. Le Leva.
Döndü vurdu gol.
Diyecektik, olmadı. Hakem ne oldu? Hakem ne oldu hakem? Oğlum Modric. Lan otuz sekiz yaşındaki adam mal, mal etti lan takımı. Aha, kaptık gene. Bir kontra atak izler miyiz? Aha.
Sizi çok bozar bizdeki terazi.
Leva. <laughs> Bir sefer.
Yediniz kafayı sanki Materazzi.
bir sıfır.
Konuşuyor lafları çok farazi.
Vinicius.
Kimi sevdiysek oldu arazi.
Yatalım beyler, skora yatalım hadi. Leva. Şimdi <laughs> uzun bir top. Aa.
Aa.
Mendy varmış, görmedim beyler. Fati iki bin on dokuz Wonderkid'lerindendir. Ananı sikeyim. <laughs> Yediğimiz gole bak ya. Şaka gibi. Inaki Peña'nın kolları olsaydı yemezdik. Hocam faul. Aa, ilk defa faul verdi bize. Konde şimdi uzun oynadın. Keşke oynamasaydın. Fatih. Ya yo, Malbalde nereye veriyorsun aptal orospu evladı. Aynen mükemmelsin takım. <laughs> Ne oluyor? Nasıl taç? Hakem bitirme, hakem bitirme hakem. Bu maçta bir bir bitti. Neyse, demek ki bana Barça yener gibi geldi bu derbi. Çünkü Barça son zamanlarda çok formda. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Bye bye amigos.